Fenerbahçe'nin ağırlığı herkesin şu an kaldırabileceği bir ağırlık değil, öyle söyleyeyim.
Bu grup yanıyor alev alev. Tottenham 8, Sporting 7, Frankfurt 7, Marsilya 6.
Bir pub'da izledim burada Manchester'da. Tottenham taraftarı da vardı. Onlar da tabii bayağı üzüldüler. Burada önemli olan artık maç değil, değil mi?
Eyvallah be Erbatur.
Bir pub'da Manchester.
Eyvallah.
Ya bak şu an güzel be.
Anlat daha da.
Manchester'da güzel ama yani sensiz eksik. Conte hocam kırmızı kart da gördü.
Delirdi adam, ne yapsın?
Güzel bir...
Deli ettiler adamı be. Tabii hem United galibiyeti izledin, hem Ronaldo golü izledin. Geçen hafta neler söyledim. Bir de üstüne <laughs> utanmadan United forması giymişsin. Ben bir şey diyemeyeceğim daha fazla. Rabona'ya hoş geldiniz sevgili izleyenlerimiz. Şampiyonların oyununda yine Erbatur Ergenekon'la birlikte değiliz ama <laughs> beraber programı yapacağız. Çünkü Erbatur beni bıraktı, gitti İngiltere'ye, Manchester'a. Kalbim kırık Erbatur.
Valla Manchester sensiz anlamsız Sinem, ben de öyle söyleyeyim. Burada dolaşıyoruz, maça gidiyoruz ama hep böyle bir eksik. Hani rengi alın, gelin eli kalır dedi.
Neredeyse gözümden yaş akacak ya. <laughs> İnanacağım neredeyse.
Ama beraber de gelmemiz şart. Orası kesin yani. Onu yapacağız.
Bence de lazım. Tabii hem United galibiyeti izledin, hem Ronaldo golü izledin. Geçen hafta neler söyledim. Bir de üstüne <laughs> utanmadan United forması giymişsin. Ben bir şey diyemeyeceğim daha fazla.
Kulüp kültürünü seviyoruz. Ronaldo da bu arada tarihsel olarak maça girmeden de konuşuyorduk. Benim canlı izlediğim maçlarda Ronaldo'nun gol atmadığı maç olmadı galiba. Evet, olmadı. Milli takım dahil. Bu maçta da ve takımın oyununa dahil olmak için istekli bir şekilde oynayan bir Ronaldo vardı ki ısınmadan itibaren fark ettim onu Sinem. O çok değerliydi bence. Tabii diyeceksiniz hani getirin Şerif'i Manchester Show yapacak diyebilirsiniz ama öyle değil yani. Bir Şerif'in de bir oyun kültürü bir süredir oluştu. Haliyle Ten Hag futbolu oturuyor. Ronaldo'nun da araya böyle artık yavaş yavaş Dünya Kupası öncesi bir form eklemesi önemli olacaktır.
Bir de o yaşanan kaosların ardından golle, galibiyetle dönmek de bence Ronaldo için önemliydi. Ama biz şimdi temsilcilerimizi konuşarak başlatalım programımızı. Tabii ki sen Manchester'dasın diye açılışı böyle yaptık ama tabii dün gece gerçekten keyifli bir Fenerbahçe geri dönüşü izledik. Oradan başlamak lazım diye düşünüyorum. Jesus yine hamlelerini yaptı, sihirbazlığını yaptı. 3-0'dan 3-3.
Ya uzun zamandır gördüğüm en net mesaj maçlarından biriydi. Hani bunu Süper Lig'de mesajı veriyorsun ama Avrupa'da Rennes gibi bir takıma karşı böyle bir mesaj vermek çok çok değerliydi. Biz seninle hep konuşuyoruz. Fenerbahçe'nin gidebileceği yer düşünülenden çok daha fazla diye. Aslında bunu Jesus dün başka bir kelimeler bütünüyle de bize anlatmış oldu. Aklıma şey geldi, o Benfica maçı, Beşiktaş'ın dönüşü, işte o yürüyüş Avrupa'daki. Burada Rennes gibi böyle bir tempolu takıma karşı, iyi bütçeli bir Fransız takımına karşı bunu yapmak, abi bak Fenerbahçe'nin ağırlığı herkesin şu an kaldırabileceği bir ağırlık değil, öyle söyleyeyim. Hakikaten çok başka bir yere gidiyor. Bu çok mutludur Fenerbahçeliler. Olmak da sonuna kadar hakları.
Sivasspor'da Fenerbahçe gibi dün gece kazanan ekiplerimizdendi. İnişli çıkışlı performans sanki artık biraz daha çıkışa geçti. Ne dersin?
Evet, Rıza Hoca'nın da hakikaten ağırlığını hissediyoruz burada da. Burada da bir ağırlık ifadesi kullanmak lazım. Çünkü kendini buldu tekrar takım ve o Rıza Hoca'nın imza tarzına geri döndü. Tabii yani Trabzonspor ve Başakşehir'de kayıplar var ama olabilir sürecin burasında da. Avrupa'da şimdi Şampiyonlar Ligi'nde konuşacağız. Çok ilginç oyunlar ortaya çıkabiliyor keza.
O zaman geçelim artık Şampiyonlar Ligi'ne. A grubu geliyor ekrana. Puan durumu. Napoli dolu dizgin devam. 15 puan. Liverpool 12 puanda. Orada Ajax ve Rangers hayal kırıklığı yaşadı. Bu haftayı nasıl değerlendirirsin? Yine zorlanmayan Napoli ve Liverpool'u izledik.
Ya uçuyor kaçıyor dediğimiz Napoli ve Liverpool arasında 3 puan var. Farkında mısın bu arada? Yani öyle ya da böyle geldiğimiz noktada bunu yaşıyorsun. Şunu söyleyeceğim sadece. Acayip bir Napoli izledim ben yine. Yani öyle bir oyun oynuyorlar ki çizilmiş, imzalanmış ve paketlenmiş halde sana oyunu veriyorlar. Bu arada Rıdvan Yılmaz asist yapabilirdi. Çok yaklaştı Rangers formasıyla. Orada bir heyecanlandım. Liverpool için tabii geçmişken söyleyelim. Ya ligde kötü ama biliyorsun bazen böyle ligde kötü olup kupada başka yerlere gidebilen bir kültürü vardır büyük takımların. Acaba bu kadar eleştirdiğimiz, hatta son maçında ligde berbat bir orta sahayla sahaya çıkan Liverpool kupaya gidebilecek noktaya gelir mi?
Ben zannetmiyorum bu arada. Yine çeyrek finaller, yarı finaller izleriz ama favorin der misin? Bu sezon değil. City, Bayern Münih falan bekliyorum ben oralarda ama işte Napoli var. Hiç şaşırmam final oynarsa. Yalnız Napoli-Liverpool maçıyla Şampiyonlar Ligi'nde gruplar A grubunda noktalanacak. O da güzel olacak. Senin dediğin şeyi orada biraz daha net anlarız bence.
Gidelim o maça.
Bak şimdi <laughs> ben ne diyorum, sen ne diyorsun Erbatur? Gidelim, neden olmasın ama önce bir B grubuna gidelim.
Tamam.
Geldi ekrana. <laughs> Brugge 10 puanda, 9 puanla Porto takip ediyor. Atletico büyük hayal kırıklığı herhalde. 5 puanda, Leverkusen'ın da 4 puanı var. Yine kazanamadı Simeone hocam.
Ya bir de şey yani İspanyol takımlarının zaten Real Madrid hariç bir sıkıntısı var. Şampiyonlar Ligi'nde bu sene. Onu görüyoruz. Ama Atletico Madrid'in büyük problemi var. Kendiyle. İnsanın en büyük problemi kendisiyle yaşadığıdır zaten. Şu an Simeone de biraz onu yaşıyor ve yaşatıyor gibi. Şeyi hatırlıyor musun?
Herkese yalan söylersin ama kendine yalan söyleyemezsin, değil mi?
Denersin en azından bazen.
Denersin ama olmaz o iş.
Şeyi biliyorsun, hatırlarsın. How I Met Your Mother'da Barney Robin'e şey der. Senin peşinden koşmayı bıraktım der. Artık yapmayacağım der. Galiba o önemli bir hissiyattır. Galiba Atletico Madrid ve Simeone Hoca'da da oraya geldik. Konu buraya nasıl geldi tam emin değilim ama benzerlikler bazen oraya doğru ittiriyor işte.
O bizim programların artık alameti yani. Her gün her program bir sürpriz var. Ama demeye çalıştığın şey doğru.
Tabii.
Belki de artık bir yol ayrılığı yaşanabilir Atletico Simeone birlikteliğinde. Devam edelim istersen. C grubuna geçelim.
Ama şeyi de unutma bak, araya gireyim. Dur araya gireyim. Şeyi de unutma.
Gir.
Bunu der Robin'e ama o sürecin devamında Robin oyunu yapılır ve Robin'i alır evlenirler. Yani son bir oyun çıkabilir belki de Simeone Hoca'dan. Görebiliriz onu da ileride.
Son dans mı diyorsun?
Lazım.
Severiz. C grubundayız. Bayern Münih 15 puan, Inter 10 puanda, Barcelona 4 puanda kaldı ve daha son hafta öncesinde Avrupa Ligi'nden yoluna devam edeceği kesinleşmiş oldu. Victoria Pilsen grubun puansız takımı. Yani Barcelona hiç diş geçiremedi bu karşılaşmada da Bayern'e. Çok rahat kazandı Bayern. Bilmiyorum, ne dersin?
Ben en azından yani seyircinin de önünde bir refleks bekliyordum. Tamam gidiyorsun Avrupa Ligi'ne de en azından isminle git yani. Şaşan'la git. Hiç. Şeyi gördük ya, sadece transfer yaparak ve işte zamanında Guardiola sonra Luis Enrique gibi gibi hani kendi kültürünü direkt oraya koyarak belli bir istenilen yapıyı hemen oluşturamayacağını bir daha gördük. Yani orada çünkü çok net düzensizlikler vardı ve oturmuş bir mesela çok eleştirilse de Bayern Münih alışkanlığında Mane'nin eklenmesinin ardından ne kadar fark oluşturabileceğini gördük. Haliyle Barcelona üzerinden okuyorum. Biraz kendine daha çeki düzen vermesi gereken bir süre var bu takımın ağırlığını geri alması için. Ama şey şakaları görüyorum işte. Kardeşim bak Lewandowski geri dön Bayern Münih falan. Ya orada misyonunu tamamladı. Zaten insan misyonunu tamamladıktan sonra yeni kıtalar keşfetmek için yeni denizlere açılır. O da bir ayrıca cesaret gerektirir. Onun üzerinden şaka yapmak yani gülüp geçilecek küçük başlıklar olur sadece. Ben Lewandowski'nin burada başlatmaya çalıştığı şeye çok saygı duyuyorum. Yani o hikayeye. Ama diğer taraftan bir de Inter'i övelim.
Tabii.
Sinem, çünkü öyle ya da böyle kötü kötü bir dönem sallantının ardından oyunu tekrar oturan, tekrar yükselen hem ligde hem Avrupa'da bunu sahada gördüğünüz bir Inter var. O da bir gerçek.
Lewandowski ben de çok cesur buluyorum bu arada. Konfor alanını terk etti ve orada da yeni inşa edilen bir şeyin tecrübeli bir parçası. Hem kendi macerası adına hem Barcelona adına şimdi olmasa da gelecekte sonuç verecek bence bu işler. D grubu diyelim.
Konfor alanını terk et. Konfor alanını terk edip cesaret göstererek hayatta adım atanlara büyük saygı duyarız.
Kesinlikle öyle. D grubundayız. Bu grup yanıyor alev alev. Tottenham 8, Sporting 7, Frankfurt 7, Marsilya 6. En sevdiğimiz kaos.
<laughs> Neler duyuyorum.
Ama karıştı gitti burası ya.
Ya
Son haftada Sporting Frankfurt, Marsilya Tottenham maçı var.
değerli izleyenler, Sinem'in tepkilerinin hastasıyım, bilir. O yüzden bazen yapıyor. Bak, bir önceki programda neler duyuyorum vardı. Burada da uçtu gitti. Aa yapıyor. Onları bizim Orhun'la Mesut'la konuşalım. Çok güzel bir oradan kesit çıkar yani onlardan. Neyse gruba dönüyorum. Abi bence bak bu VAR işini bir konuşmak lazım.
<laughs>
Temizdi bence Tottenham'ın maçı kazandıran golü Kane'in attığı. Abi bak temizdi gol yani çizgi var. VAR var. Makine var. Yanlış karar veriyorlar ya, inanılır gibi değil. Hani hakikaten ya işte şurada şu kadar oynamış falan. Bilmiyorum, bunu biliyorsun artık daha da milimetrik olacak Dünya Kupası'yla beraber ama ben ilk Arsene Wenger'in dediği kısma daha sıcağım.
Evet.
Yani eğer bir adam boyu boşluk yoksa verme diyor offside'ı. Yani önüne geçtiği net değilse mesela.
Conte hocam da delirdi.
Conte hocam kırmızı kart da gördü.
Delirdi adam, ne yapsın?
Güzel bir
Deli ettiler adamı be.
İşte bak bu da öyleydi. <laughs> Beni ben mi delirttim diye bir şey vardı, kitap vardı. Neyse. Bir pub'da izledim burada Manchester'da. Tottenham taraftarı da vardı. Onlar da tabii bayağı üzüldüler. Burada önemli olan artık maç değil, değil mi?
Eyvallah be Erbatur.
Bir pub'da Manchester.
Eyvallah.
Ya bak şu an güzel be.
Anlat daha da.
Manchester'da güzel ama yani sensiz eksik. Neyse dur tekrar söylüyorum. Ya bu arada eyvallah diyen prenses olur mu ya?
Olur. Öyle prenses olacak olursa.
İkisi de olacak. Güzel. Eyvallah. Bak buna da eyvallah. <laughs> Dur şeyi bitireyim.
Peki senden de bir eyvallah geldi. Söyle şu yorumunu da devam edelim hadi. Yine çene çalmaya <laughs> başladık.
Tamam tamam.
Uzakta da olsan devam yani biz.
Enerji. Yani Tottenham'ın oyun içinde gelişen bir oyunu vardı. Böyle klik sesi gelmeye başladı oyunun içinde ve bu golü atacaklar dedin. Zaten kültürlerinde de var. Finale giden Ajax yolunu hatırla. Yani kültürlerinde de var ve golü de buldular. Ve Tottenham taraftar da şey söylüyordu zaten. Hep de bizim başımıza gelir böyle şeyler diye. Hakikaten Tottenham'ın o bir türlü kupa kazanamayan serüveninin içinde hep böyle tartışmalı hakem kararları vardır. Ama ben yine de grubu bulundukları sırada bitireceklerini düşünüyorum.
O halde devam ediyoruz. E grubundayız. Geldi puan durumu. Chelsea gruptan çıktı. Bu maçla birlikte 10 puanda. Milan 7 puanda. Salzburg 6. Dinamo Zagreb 4. Orada da yine karışıklıklar var.
Ya çok rahat oynadı Milan'da. Yani düşünürsen bu kadar yakın bir grupta bu kadar rahat bir galibiyet almak önemliydi. Özellikle Leao yürüye yürüye adam geçiyor. Bak Portekiz milli takımı Ronaldo diye konuştuk şakası bir yana. Orada Leao varlığı çok fark oluşturacak. Bence bu geçen sene Ballon d'Or ödüllerinde biraz kendisine haksızlık da yapıldı. Ben hep ilk üçlerde olması gerektiğini düşünüyordum. Milan'ın hemen hemen her şeyi yok.
Geçen sene bütün Ballon d'Or haksızlıktı zaten. Neyse açma şimdi o konuyu, <laughs> sinirliyim.
Tamam. Kızma kızma. Chelsea ya ne kadar şimdi Tuchel hocanın zaten çok kompakt ama biraz defansif sıkıcı bir oyunu vardır ya. Onun üzerine hücum ekleyen ama Potter kompaktlığıyla beraber birleşen bir oyun koymak hakikaten onları çok keyifli bir hale getirdi. Ben bu şekilde tamamlanacağını düşünüyorum grubun.
Hafta sonunda Brighton'la oynayacak Chelsea. O da Graham Potter için tabii güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. F grubundayız. Real Madrid zirvede yine zaten. O çok değişen bir durum değil ama Leipzig'e bu hafta yenildi, eksikti. Benzema'sız ve Modric'siz. Şampiyonlar Ligi'nde de yoluna devam eden tek İspanyol takımı olarak kaldı.
Kendi liginde, kendi saatinde. Eskiden Kurtlar Vadisi'nin öyleydi ya reklamı.
Doğru.
Kendi gününde, kendi saatinde Kurtlar Vadisi hakikaten Real Madrid Vadisi devam ediyor. Hoş, kazanamadılar ama yine de bu normal bu kadar bence mücadelenin içerisinde. Yine de şunu söylemek lazım. Leipzig de işte Werner gol attı. Diğer tarafta Kai Havertz Chelsea'de gol atmıştı. Notlarımdaydı, unuttum. Telefondan çektiğimiz için bütün notlarım görmeden konuşuyorum.
Hı hı.
Aklıma <laughs> geldikçe sadece şu an dile getiriyorum. Kai Havertz harika bir gol attı. Werner'in golü vardı. Demin Portekiz milli takımından konuştuk ya, Almanya'da ilginç bir sürprize, artık sürprizse tabii Almanya'nın bir şey yapması bilmiyorum ama sürprize imza atabilir Dünya Kupası'nda. Leipzig de hakikaten seviye atlamış durumda.
Evet, yani oradaki teknik direktör değişikliğiyle birlikte Leipzig'te sallandı ama kendine geldi. Şu an çok daha düzgün futbol oynuyor. Sonuçta alıyor. Peki devam edelim. G grubundayız. City burada zirvede. Dortmund 8 puanda, Sevilla 5, Kopenhag 2. Bu haftanın en sıkıcı maçıydı bence City Dortmund maçı. Zaten hani kim lider olacak maçıydı. City lider, Dortmund ikinci bitirdi. Biraz malumun ilanı bir grup aslında.
Çok konuşmalık da bir şey değildi ya. Maç hakikaten kötü maçtı.
Ha ama şunu konuşabiliriz Erbatur.
Ama
Yorumunu almak istediğim için araya girdim. Kusura bakma lütfen. Mahrez yine penaltı kaçırdı. Guardiola maç sonunda dedi ki 80'de 25 penaltı kaçırmışız. Burada çok büyük bir sorun var. Bunun üstüne gitmemiz lazım dedi. Herhalde artık Mahrez olmayacak penaltıcı gibi duruyor.
valla ben o konuda zaten takıntılıyım. Solak adamın penaltı atması konusunda. Yani yıllardır var olan bir şey. Messi dahil yani. Çok sıkıntı olabiliyor penaltıda ama o biraz da hani penaltı da küçümseniyor ama penaltıcılığın kalitesiyle de ilgili. Mesela Kane çok az kaçırır. Yani bazen gereksiz.
Gerçi Haaland olacak artık yani o oyunda olduğunda da o yokken de tabii bir isim gerekiyor <laughs> yani.
Düşünüyorum kime attırırsın?
Haaland oynasın, ben sürekli Haaland'a attırıyorum. <laughs> Garantici miyim biraz?
Abi Cancelo da olabilir. Cancelo.
Olabilir.
Aklıma geldi.
Ya bir sürü isim var canım.
Bu arada bir sonraki programlarda İspanyol takımlarının sallantısını da konuşuruz.
Tabii ki. Neden olmasın?
Avrupa Şampiyonlar.
Var mı bu grupla ilgili başka söyleyeceğim bir şey?
Ha, notlarımda o da vardı.
Hı.
Pardon. Bir tek notlarımda şu vardı. Ya elenen takımlara bakın Şampiyonlar Ligi'nde şu an şöyle bir yani görünen Avrupa Ligi neredeyse kupa bir seviyesine gelecek onlar gelince. Yani daha önce Jose Mourinho hocam eleştirmişti ya düzeni. Nasıl olsa yine oynayacaklar burada diye. Gerçekten sıkıntı oluşturacak Avrupa Ligi'ndeki takımlar. Şampiyonlar Ligi'nin çok önemli ekipleri böyle aşağı doğru geliyorlar. Hadi biz de burada oynayalım diye.
Oradaki seviyeyi de yukarı çekiyorlar. Peki devam edelim H grubuyla. Orada da Paris Saint-Germain ve Benfica 11'er puanla 1 ve 2. sıradalar ki bu haftanın bir dakika şunu da söylemek lazım. Juventus ve Maccabi Haifa 3'er puanda. İşte hayal kırıklıksa Juventus Allegri birlikteliğidir herhalde. Gerçekten nereye kadar daha gidecek? Artık nasıl bir kontrat yaptılar da o kontrattan <laughs> çıkamıyor Juventus? Ben çok merak ediyorum bilmediğimiz detayları. Ama bununla birlikte diğer tarafta da Paris Saint-Germain ve Messi haftaya damga vurdu.
Yani biraz açık oynamaya da kalktı Haifa. Onlar da oynayınca rahat rahat bir galibiyet oldu. Ön taraftaki Bermuda Şeytan Üçgeni Messi'nin liderliğinde şov yaptı. Bir de Messi'nin mesela artık klasikleşmiş golü o sola çekip köşeye attığı alt köşeye izlemek yine ya şey gibi ya mesela nasıl onu tarif edelim? Ha, şöyle söyleyebiliriz. Herhalde bir Queen şarkısını yani Freddie Mercury'den her seferinde tekrar dinlemek gibi. Hakikaten öyle ya. Show must go on şeklinde izliyorsun ve ya acaba bu konserde mi daha iyi söylemişti, bu konserde mi daha iyi söylemişti diye hakikaten hep farklı keyifler alabiliyorsun. Bu çok özel bir şey. Bir yandan da takımın hem artık kendine güvenmesi hem de ön taraftaki üçlünün muazzam çalışması. Bir de böyle biraz açık oynarsanız bu takıma, bu benim daha önce konuştuğumuz seninle mühendisliği yapılmış Harlem size böyle keyif veriyor.
129. golünü atmış Şampiyonlar Ligi'ndeki Messi ki bir gol bir asisti de kaçtı yani aslında triple yapabilirdi gerçekten. 3 gol 3 asist. Müthiş oynadı hakikaten. Her seferinde de bize başka bir resital izletiyor. En iyi sezonlarından birini geçiriyor bence son işte ne bileyim 5 yıllık kariyerinde falan. Bu inanılmaz bir şey, incelenmeli. Üzerine tezler falan yazılmalı bence. Bunun yanı sıra bir de senden Juventus Allegri yorumu alayım.
Tabii Sinem, yani bu dediğin bence çok değerli bu arada. Ona da bir parantez açmak isterim. Çünkü hani çok iyi bilirsin, bazen büyük yıldız da demeyeceğim. Olimpos Dağı'ndakiler, çünkü onlar Olimpos Dağı'ndakiler, işte Federer, Senna, Maradona, Phelps, Serena, ya onlar son bir performans sergiledikleri o süreçlerde öyle bir vitese takarlar, öyle bir alan, hatta Lewis Hamilton'da ben bir sohbet ettiğimde, röportaj yaptığımda şöyle anlatmıştı.
Ben.
Bir alana geçiyoruz ve ben o arada hakikaten çevremi normal bir yarış alanı olarak görmüyorum. Her şey kayboluyor. O bir alan demişti. Zone diye tarif ettiği bir sohbetimiz vardı. Hiç unutmam onu. Benim için değerlidir. Ben o alana geçtiğini düşünüyorum Messi'nin. Ve bu alan şurayı kapsamıyor. Yani bulunduğumuz alanı kapsamıyor. Bu alan Dünya Kupası sürecini kapsayacak şekilde kafasında kurduğu bir alan. Haliyle ustalık eserinden ziyade Olimpos Dağı'na son bir böyle sanat eseri bırakacak ve öyle veda edecek gibi hissetmeye başladım. Öyle oynuyor. O söylediğinden buraya geldim. O yüzden onu dile getirmek istedim. Diğer bölümde de ya kardeşim kaç paraysa kaç para yani Allegri in diye tweet attınız. Böyle tanıtımlar yaptınız. İşte Allegri in, minne, Allegri out yani. Koskoca Juventus'u hakikaten sıkıcı,
Çaresiz.
kaybetmeye programlanmış, kazanmayı unutmuş bir takım haline. Ha diyeceksin ki skor buldu, geri dönüyordu falan da yani gelinen nokta kötü bir takım da değil şu an Juventus.
Hı hı.
Transferler de yapmış bir takım. Ama İtalyan basın, ya bir de İtalyan basında diyor hakikaten çok para var içinde diyor. Ne kadar çok para var yani.
İşte yani ne kadar var da artık gönderemiyorlar adamı yani. Yoksa şimdiye kadar bence hani bu en azından son maç tamamdı yani. Çok çaresiz görünüyor Juventus. Juventus'a üzüleceğim aklıma gelmezdi. Geçen bir yerde daha söyledim. Gerçekten üzülür hale geldik <laughs> Juventus'a ya. Peki o zaman artık programın son bölümüne gelmişken haftanın hızlısı diyelim mi?
Doğru.
Lionel Messi.
Haydi.
Zaten biraz önce Erbatur çok güzel dile getirdi, ifade etti. Rakamları ayrı, saha içinde gösterdiği performansı ayrı hayran bırakıyor. Ve Messi, Neymar, Mbappe üçlüsü oldu. Yani artık son birkaç haftadır oldu diyebiliyoruz. Oradaki güç savaşı mı artık dersin, ego savaşı mı dersin? O bitmiş durumda. Herkes herkesi kabul etmiş ve herkesin yeri belli gibi.
Kabulleniş çok önemlidir hayatta. Ama var olanı görüp ona göre kabul edip davranmak değerli bir başlıktır.
Son maddesidir bu arada.
Yalnız orada Mbappe...
İnkar var, değil mi? Ondan önce. Kabul ediş son noktadır yani. Yeni hayatın son noktasıdır.
Ha. Ama o depresyon süreci için diyorsun canım.
Olsun. Onlar da depresyondaydı zaten.
Yani
Sence Messi geçen sene çok mu iyiydi? Bence en kötü sezonlarından birini geçirdi.
öyle. Ama şu var. O bahsettiğimiz Messi'nin bulunduğu nokta Mbappe tarafından kabul edilmiş durumda. Yani Mbappe kendini dünyanın en iyi oyuncusu olarak görüyordu. Şu an öyle olmadığının farkında. Çünkü ondan daha iyisi yanında ve bunu kabul etmiş durumda. Ve bunu şöyle de kabul etti. Bu iyilik çok uzun bir süre devam etmeyecek oyuncunun yaşından dolayı. Ama ben bu sene burada bir Şampiyonlar Ligi, bir Fransa şampiyonluğu kazanacaksam bu adam sayesinde kazanacağım. Ona rağmen değil. O benim sayemde kazanmayacak. Ben onun sayesinde kazanacağımı kabul etti. Bu değerli. Bak bu kabul ediş de değerlidir. O yüzden birlikte hareket edip o egoları kenara bırakıp gerektiğinde liderliği kim alacaksa o sözü söylemek lazım. Şu anda bu durum oluyor. İzlemek çok büyük keyif ya. Tahtaya vurayım. Valla hastasıyız yani.
Evet, şu an orkestra şefi Messi beraber çalıştığı insanları da yukarı çekiyor. İzlemek dediğin gibi çok keyifli. Hele Dünya Kupası bu kadar yaklaşmışken daha da heyecanlandırıyor bizi. Haftanın 11'i diyelim. O da geldi ekranlara. <laughs> Ben telefondan okuyacağım tabii ki. Erbatur neredesin? Bak göremiyorum.
Ya valla ben de özledim ya.
Tamam, okuyorum. Diogo Costa, Porto kalecisi yine müthiş oynadı. Montiel, Gabbia, Ostigard, Robertson, Gnabry, Edwards, Carrasco, Messi, Mbappe, Taremi. Ki sen burada ara ara övdün diye hatırlıyorum Taremi'yi.
Yani hani attığı gollerin dışında mental olarak dönüşü de bence değerliydi. Bir de Edwards Tottenham'a gol attı ki kendisi bir Londra Tottenham Akademi çıkışlıdır. O da ilginç bir şekilde yine böyle İngilizlerin sevdiği bir hikayeye dönen başlıklardan biri oldu. Tam ben buradan göremiyorum ama bizim Sohail Robertson var değil mi sol bekte de?
Evet.
Yani zaten yine Şampiyonlar Ligi'nde de istatistiksel olarak öne çıktı. Haliyle güzel bir 11 olmuş. Umarım uzaktan bizim programda böyle güzel olmuştur ama uzaklar asla yakınlar kadar güzel hissettirmiyor insanı. İnsan özlediğinin yanına gidince mutlu oluyor gerçekten.
Mesafeleri sevmiyoruz. Gel artık Erbatur. <laughs> Öyle kapatalım programı. Bu arada dediğin gibi inşallah izleyicilerimiz için de güzel, keyifli olmuştur. Çünkü bizi gerçekten çok iyi motive ediyorlar. Çok güzel yorumlar yazıyorlar. Hemen her kesitimizi bolca izliyorlar. Çok mutlu oluyoruz, çok motive oluyoruz. O yüzden Erbatur İngiltere'deyken bile bu program aksayamazdı. Ama böyle izleyicilerimiz de hazır buradayken United forması benim diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Emri Vaki'nin böylesi artık mecbur kaldım.
Tabii ki. Sen iste yeter. Sen iste yeter ya.
Peki o zaman kalan günlerinde iyi eğlenceler.
United formasının fabrikasını getirdim. Teşekkürler.
Bekliyoruz seni burada artık. Şampiyonların oyununda bu haftalık noktalıyoruz. Hoşçakalın.